Gümüşhane'de fanatik Trabzonsporlu fırın ustası bir ekmek yaptı. iki metrelik ekmeğe temiz futbol istiyoruz yazdı. Ve işte bu da e, bir Trabzonluları veya Trabzon sevgisini ilgilendiren bir haber. E, kent merkezinde bulunan Gümüşhane'de Hakkı Karabulut bir fırında çalışıyor ve iki metrelik bir e, ekmek yaptı. Ekmeğin üstüne de e, temiz futbol istiyoruz dedi. Ve işte bu şekilde de o karaotlar vardır ya, onlardan
Allah futbol izlemekten zevk almadığımız için böyle bir yola başvurduk. üç, üç Temmuz'dan bu yana yaşanan olaylar bizi futboldan bayağı soğudurduğu için artık Futbol Federasyonu da ne karar verecekse bir an önce versin.
çörek otu. Gerçekten Trabzonlular iki senedir e, bir mağduriyet yaşadıklarını söylüyorlar.
Büyük bir ekmek görüyorum ben.
Kupanın kendilerinin olduğunu söylüyorlar ve vatandaşlar.
Yalnız bunu şimdi satamazlar. Bunları parça parça satmaları gerekiyor. Burada da öğrenci sayısı çok olduğu için yani bu ekmeği tek bir kişi almaz. Mutlaka öğrenciler bunu dilim dilim olarak alacaklardır.
Ve işte bu da ilginç bir eylem şekliydi. E, bizim karşımıza çıktı.